Bu video full Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars odaklı gideceğiz. İyi olan haberlerimiz var, kötü olan haberlerimiz var ve garip olan bir tane daha haberimiz var. Avengers Doomsday heyecanı resmi olarak başladı dostlar. O yüzden bu kanalda bol bol Avengers Doomsday videosu göreceksiniz. Umarım bu dönem en az Avengers Infinity War ve Avengers Endgame dönemi kadar eğlenceli geçer. Ve umarım yine filmler çıktığında alacağımız keyif en az diğer Avengers filmleri kadar kuvvetli ve güzel olur. Algoritma için like ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu tarz videolar için de abone olmanız yeterli. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle en ama en garip bulduğum haberlerden bir tanesiyle başlamak istiyorum. Marvel Sinematik Evreni'nde bulunan Black Panther yani T'Challa karakterini Chadwick Boseman canlandırmaktaydı. Ancak maalesef kendisini hastalığı sebebiyle kaybettik. Ve Marvel Chadwick Boseman'a saygı duruşunda bulunmak için Black Panther karakterini de Marvel Sinematik Evreni'nde öldürdü. Normalde oyuncu değişikliği yapabilirlerdi. Chadwick Boseman'ın yerine T'Challa karakterini canlandıracak olan başka bir oyuncuyu seçebilirlerdi. Ancak Marvel Chadwick Boseman'a saygı duruşunda bulunması için karakteri direkt olarak MCU'da öldürmeyi tercih etti. Bu da bence yapılan çok kral bir hareketti. T'Challa karakteri artık tamamen Chadwick Boseman ile özdeşleşmiş ve bir daha başkası tarafından canlandırılmayacaktı. Daha önce sinemada bunun örneğini Disney Pixar cephesinde görmüştük. Arabaların ilk filmde Hudson Hornet karakteri herkes tarafından çok sevilmişti. Ama maalesef sonrasında Hudson Hornet karakterini seslendiren abimiz hayatını kaybetti. Disney ve Pixar'da yine adama saygı duruşunda bulunmak için karakteri sinematik evreninde öldürdüler. Hudson Hornet arada flashbacklerle beraber görünse bile o adamdan başka Hudson Hornet'i seslendiren kimse olmamıştı. Ama maalesef Marvel Sinematik Evreni'nde bu durum bu şekilde kalacak gibi görünmüyor. Ortaya çıkan haberlere göre Marvel şu anda Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars içerisinde T'Challa karakterini canlandırması için bir oyuncu aramaktaymış. Yani Marvel bir noktada sözünden dönüyor diyebiliriz. Gerçi adamların yapabileceği bir şey yok. Sonuçta paralel evrenler mevzusuna giriyorlar. T'Challa karakterini de göstermek isteyecektirler ve elbette ki başka bir oyuncuya T'Challa karakterini oynatabilirler. Benim sadece söylemek istediğim şey şu olacak bu konuda. Hani abi madem paralel evrenler mevzusuna gireceğinizi biliyorsunuz. Madem T'Challa'yı başka bir oyuncuya oynatacaksınız, o zaman karakteri de öldürmeseydiniz keşke. T'Challa karakterinin ben sinematik evrendeki yerini çok seviyordum. O karakteri izlemeye devam etmeyi çok isterdim. Hani madem bu saygı duruşu olayını bozacaksınız, bari en başında böyle bir şeye girişmeseydiniz de bizi o karakterden mahrum bırakmasaydınız demek istiyorum. Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok. Marvel bir noktada verdiği karardan geri dönmüş diyebiliriz. Dediğim gibi bunun en büyük sebebi de paralel evrenler mevzusu. Ama tabii bu benim tahminim, yani belli olmaz. Belki de bizim evrendeki T'Challa'nın ölmediğini söyleyerek falan geri getirebilirler onu, hani o da belli olmaz. Hani madem bu kararlardan vazgeçiliyorsa o zaman ben Hudson Hornet karakterine özel bir film gelsin isterim. Ama aslında istemem de, yani Hudson Hornet karakterine özel bir film çıkartacak olurlarsa baya baya karakterinin ölümünü yok ediyorlar. Abi madem Hudson Hornet özel bir film yapabiliyordunuz, madem artık saygı duruşundan vazgeçtiniz, o zaman karakteri niye öldürdünüz, niye bizi o karakterden mahrum bıraktınız diye sormak isterim. Neyse, bu konular garip konular, karmaşık konular. Sizlerin fikirlerini merak ediyorum, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Geçiyorum bir diğer haberime.
Bir diğer haberim aslında videoyu çekmeme sebep olan en büyük haberlerden bir tanesi. Daha geçenlerde sizlere Avengers Doomsday'in kadrosuna dair bir video çekmiştim ve bu video içerisinde sizlere filmin çekim tarihinden bahsetmiştim. Abi yine benim dalgınlığıma gelmiş, çekim tarihini yanlış vermişim. Avengers Doomsday'in çekim tarihini o videoda 2025 Mayıs olarak söylesem de aslında 2025 Mart arkadaşlar. Yani şunun şurasında Avengers Doomsday'in çekimlerine çok az bir zaman kaldı. 2-3 ay içerisinde tüm oyuncular sete girmiş olacaklar ve onları uzun bir çekim süresi bekliyor. Aynı zamanda muhtemelen çok zorlu bir çekim süreci bekliyor. Çünkü Avengers Doomsday hakkında çok şey merak edilen bir film olduğu için saklamaya çalışacaklar. Ama onlar saklamaya çalıştıkça ortaya daha fazla sızıntı çıkacaktır. Setten sızan görüntüler olacak, paylaşılan şeyler olacak, senaryonun bir kısmı sızacak. Daha kim bilir neler neler göreceğiz. Ama bunun öncesinde bahsetmem gereken şey şu arkadaşlar. Her ne kadar filmin çekimleri 2025 Mart'ta başlayacak olsa da ve ben bu çekimlerin yakın olmasına dair seviniyor olsam da abi Avengers Doomsday'in senaryosu halen daha bitmemiş. Çok güvenilir bir kaynak olan Daniel RPK'den gelen habere göre Avengers Doomsday filminin senaryosu halen daha yazım aşamasındaymış ve Marvel yazarları şunu söylüyormuş. Mart'a kadar vaktiniz var. Mart'a kadar bu senaryo bitmek zorunda. Baya baya adamları şu anda baskı uyguluyorlar. Ve bu gerçekten çok sinir bozucu. Baya baya Avengers Doomsday'in senaryosunun aceleye geldiğine şahit oluyoruz. 2-3 ay sonra çekimlere çıkacağız, bu yüzden senaryoyu hızlıca yazmalısınız diye adamları muhtemelen zorluyorlar. Ve ben bu durumun filmi etkilemesinden çok korkuyorum. Avengers Infinity War ve Endgame zamanında senaryo yavaş yavaş sindirile sindirile yazılmıştı. Zaten onun öncesinde Avengers Endgame ve Infinity War altyapı kuran birçok film vardı. Ama zaten bence Avengers 5 ve Avengers 6 erkenden geliyorken, yani ben daha sinematik evrenin o filmlere hazır olduğunu düşünmüyorken bile bir de adamlar senaryoyu da aceleye getiriyorlar. Bu durum beni aşırı korkutuyor. Avengers Doomsday'in senaryosunun hala bitmemiş olması ve belki de hızlıca yazılmış senaryoyla beraber adamların sete çıkacak olma ihtimali. Bilmiyorum abi, umarım bir fiyaskoyla karşı karşıya kalmayız. İnsanlar, hayranlar bu filmi deli gibi bekliyorlar. Ve sırf acele edeceğiz diye ellerini yüzlerine bulaştırırlarsa var ya, of, Marvel biter abi, çok fena olur. Göreceğiz bakalım, yani senaryo içerisinde Kevin Feige ve Russo kardeşler de bulunmakta. Her ne kadar aceleye gelse bile ortalamanın altında bir iş yapacaklarını zannetmiyorum. Belki de onlar acele etseler bile ortaya güzel bir şey çıkartabilirler. Muhtemelen filmi bir kez daha ertelemek istemiyorlar dostlar. Çünkü biliyorsunuz Avengers 5 ve Avengers 6 baya baya ertelendiler. Yani sürekli ertelendiler. İlk duyurulduğunda biz bu filmleri aynı yıl içerisinde izleyecektik. Ama sonrasında arasında bir yıl koyma kararı aldılar. O yüzden ertelemeye de korkuyorlar. Ne diyeyim abi, umarım bu işin altından kalkabilirler, yoksa Marvel'ı çok kötü günler bekliyor. Geriye bahsedeceğim son bir haber kaldı. O da yine hem Fantastic Dörtlü hem de Avengers Doomsday hakkında, aslında Robert Downey Jr. hakkında bu haber. Şunu tekrar ve tekrar bastıra bastıra söylememiz gerekiyor. Doktor Doom karakterinin Fantastic Dörtlü ile çok yakın bir alakası bulunmakta. Ve hatta bir tane Fantastic Dörtlü filmde Doktor Doom yer almıştı. Öyle ki bu yıl içerisinde Fantastic Dörtlü filmi gelecek. Bizler en başından beri şunu konuşuyoruz. Nasıl zamanında hani mesela Guardians of the Galaxy'de Thanos'u görmüştük. Ondan sonra Avengers Infinity War'da Thanos'u izlemiştik. Marvel bence Doktor Doom karakterini de aynı mantıkta yapmak isteyecektir. Avengers filminin dışında o karakteri başka bir yerde daha gösterecek, bize teaseleyecek. Ondan sonra Avengers filminde karşımıza çıkartacak. Peki bunu hangi filmde yapacaklar diye düşündüğümüz zaman en büyük aday kesinlikle Fantastic Dörtlü filmi.
Bu film zaten Temmuz 2025'te vizyona girecek ve ondan 10 ay sonra Avengers 5 vizyonda olacak. Doktor Doom'u getirmek için en mantıklı yer kesinlikle Fantastic Dörtlü filmi. Belki filmin içerisinde, belki de filmin after credits'inde biz bence mutlaka Robert Downey Jr.'ın canlandıracağı Doktor Doom'u göreceğiz. Bu zaten bizim beklediğimiz bir şeydi. Ama bunun yanında bu ihtimali kuvvetlendiren bir haber daha geldi. Temmuz ayında çıkacak olan Fantastic Dörtlü filminde Thing karakterini canlandıran Ebon Moss Jimmy Kimmel'a katıldı. Ve Jimmy Kimmel bir hainlik yaptı, ona şöyle bir soru sordu. Fantastic Dörtlü filminde Doktor Doom'u canlandıran Robert Downey Jr.'ı görecek miyiz dedi. Yani zaten bu arada bu soruyu Jimmy Kimmel'ın sorması bile büyük bir haber. Muhtemelen Marvel belki de bilerek sorduruyordur bu soruyu. Jimmy Kimmel bu soruyu sorsun, Robert Downey Jr.'ın PR'ı yapılsın, Fantastic Dörtlü'de olup olmayacağı konuşulsun, insanlar Fantastic Dörtlü'yü merak etsin. Zaten Marvel'ın isteği buydu muhtemelen. Her neyse. Jimmy Kimmel'ın bu sorusuna da abimiz şöyle bir cevap veriyor. Bunu yapmayacağım, sıkı bir medya eğitimi aldım. Bir şey söylemeyeceğim, cevap vermeyi reddediyorum tarzında şeyler söylemiş. Yani gizlilik anlaşmaları olduğunu, bir şey söyleyemeyeceğini ima etmiş. Ama her ne olursa olsun bence bu konuşma bile bize yeterli. Eğer bu konu Jimmy Kimmel'e kadar taşındıysa, Fantastic Dörtlü'den bir oyuncuya böyle bir soru sorulduysa muhtemelen Robert Downey Jr. Fantastic Dörtlü filmi içerisinde görünecek arkadaşlar, hayırlı olsun. Doktor Doom'u Robert Downey Jr.'ı nasıl bağlayacaklar acaba? Fantastic Dörtlü'yle nasıl bir alaka kuracaklar? Doktor Doom bir Iron Man varyantı mı olacak yoksa başlı başına Victor Von Doom olarak mı gelecek? Bu da benim en büyük merak ettiğim konulardan bir tanesi ve bunu muhtemelen Fantastic Dörtlü'de açıklayacaklar. O yüzden ben Fantastic Dörtlü filmini deli gibi heyecanla bekliyorum. Zaten normalde heyecanla beklediğim bir filmdi Fantastic Dörtlü ama Robert Downey Jr. ve Doktor Doom'un dahil olması benim o filmi daha da büyük beklentiyle beklememi sağladı. O yüzden Marvel bu noktada işini biliyor. Bizleri nasıl heyecanlandırması gerektiğini öğrenmiş adamlar. Temmuz ayında Fantastic Dörtlü filmi gelecek. 6 ay sonra inşallah After Credits'te Robert Downey Jr.'ın geri döndüğünü göreceğiz. Sinemada kopacak olan çığlıkları şimdiden hayal edebiliyorum. Neyse dostlar, bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.